عبده ورسوله. أما بعد فيا الله العظيم. قال رسول الله. Dinimizin iş ve ahlakının temeli olarak gösterdiği çizgi doğru ve dürüst olmaktır. Yani aldatmamaktır. Helal, haram duyarlılığıdır. Emeğe ve dökülen alın terine saygı göstermektir. İnsanın her türlü haysiyetini ve kamu hukukunu korumak, yine insanın can güvenliğini tehlikeye atmamak yine iş hayatının en ahlaki ilkesidir. Cana, mala saygı duymak. Kıymetli Müslümanlar, kimimiz iş ve ticaret hayatında işverene düşen huzurlu bir çalışanı tas tamam ödemek işverenin birinci vazifesidir. Çalışanlarla kardeşçe, insaflı, sıcak ve samimi bir ilişki kurmaktır. İbadet ve dinlenme gibi ihtiyaçları için gerekli imkanlarını insan olarak sağlamaktır. Çalışanlarının sağlığını ve hayatını korumak, iş güvenliğine yönelik bütün tedbirleri almaktır. İşverenin görevi bu İslami ve insani bir erdemdir, sorumluluktur. Değerli müminler, iş ve ticaret hayatının işçiye, çalışana, memura ve benzer görevlerde bulunanlara yüklediği sorumluluklar da vardır. Bu çalışanlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesine uygun işini sağlam ve güzel yapmakla yükümlüdürler. Verimli ve kaliteli iş üretmek zorundadırlar. Çalıştığı işte hile yapmazlar. Çalıştığı yeri eşya olarak aldatma ve hileden uzak durmalı, doğru ve dürüst olmalı, gerekli imkanları gerekli şekillerde insan hayatı Peygamberimiz